Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Odet ablayı oynayacağız. Bayağıdır Odet oynamadıydık. Bugün de dedik hocam o zaman bir Odet patlatalım be ya. Aldık bakalım, oynayacağız. Karşıda Eudora'lar, Luo'lar, Hayabusa'lar, Mayabusalar. Bakalım neler olacak görecek. Şimdi Franco amca onu çekmeye gayretinde gösteriyorsun ama tamam, bizim pasif bunlara seker seker vurar. Oo, Frankocuk. Ee, Louis kardeş kil alınca base mi atıyorsun sen öyle? Hmm. Franco çeker meker bir şeyler yapar zannettim de. Çok hasar yedik ya. Orada benim bir tık hatam var tabii de. Neyse, problem yok. Çok kaşınıyor ama ya. Niye böyle? Tamamdır. Bir base atalım. Ben Franco Eudora'yı çekti, öldü mü? Öldü. Güzel. Yani bizim acelemiz yok bu arada, onu da söyleyeyim. İlk kili verdik diye yani. Değil mi? Saber onu keser. Güzel. Şimdi sen bize şunu ver. Louis ablamızda bir tık agresiflik var ama gereksiz oynuyor ya gerçekten. Şimdi ben buradan Hayabusa'yı yakalayabilirim aslında ama dur bakayım. Şöyle şuraya geldi mi? Kaçmıştır lan bu. Tamam, acelemiz yok zaten, yavaş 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 yavaş. Kaplumbağaya doğru oynayabiliriz, bir dört olalım. Karşımızdaki büyücü Louis arkadaşlar, yani işin şakası bir yana. Yukarıyı görüyorum. Fight'a gideceğim ama bizim kaplumbağaya oynamamız lazım. Yanlış yere gidiyoruz bu arada. Bunu söyleyeyim. Tamam. Güzel öldü.
Şimdi yukarıya doğru gidelim. Burada oynuyorlar. Hayabusa burada aslında oynasak bir hamle yapsan oynarız ha. Hayabusa gölgesini atmış. Arkadaşı da bayağı hasarlı vurduk ama oynardık ya. Valla ben orayı hiç zorlamayacağım. Gerek yok. Çok zorlamaya değer mi bilmiyorum. Çekecek mi acaba? Bakayım. Ultim yok. Çekemeden okey, tamamdır. Orada kimse yoktu zaten. Saber öldü. Yani Saber'e orman saldık düşün yani. Ultim varsa atarsan. Tamamdır, güzel. Franco amca seri katil aldı. Olur. Bazen olur. Arada olur. Hmm. Yani çalıda pusuyor da. Şimdi kaplumbağayı oynaması lazımdı bizim elemanın. Oynamıyorsun. Tamam, oraya yukarıya yine gideceğiz. Franco satabilir mi? Tamamdır, güzel. Şimdi bir tane parlayan asa ver. Tamam, ultiyi. Lan pasif lan, pasif lan, pasif lan, bir canlı. Saber, ne yapıyorsun? Saber, sabır, sabır, sabır. Yani adamlar birer canlı aşağıya gelsen orada kill alacaktım ben yukarıyı görsen. Neyse olur. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Size size keyifli videolar sunmak için. Tamam, güzel. Çok tatlı, temiz oldu. Tamam, buraya oynarız. Aslında hatta var ya. Ben Hayabusa'yı kesebilirim bu arada ya. Gir şu kaplumbağayı al.
Ama bu Louis aşağıdayken ben buraya oynasam burayı açarım ha. Dur bakayım. Açılır lan bura. Okey. Çok güzel oldu hocam. Hemen boşluktan istifade. Şimdi oynarsa çekeriz. Ah be, yakınındaydı. Ha, buraya oynayacağız. Bir de açtık zaten. Bir tur hamle yapma hakkımız var. Tamam. Okey, güzel. Aslında burayı da pasif masif bir şey vurdurabilsek iyi olurdu. Neyse, midi fazla salmayalım. Şimdi buna tabii ki kış tacı yapılıyor Odette'e, biliyorsunuz zaten. Ultisiyle kullanışlı oluyor çar. Yine yukarıda fight dönüyor. Bizimkiler çok zorladıkları için ölüyorlar. Oo, ultisi nasıl duruyor la? Tamam, güzel. Bunu da keser. Tamamdır, okeydir ya. Ok. Aynen kanka, ben uyuyorum. Şimdi midi de açtırdık. Açtırdık yani, adam zaten midden çıkmıyordu. Burayı itelim de aşağıya gidelim. Senin bir tane bize akıllı asa ver aynen hocam. Bunu kestiler. Tamamdır. Okey. Neyse, onu almayacağım zaten. Ondan tabii ki de işim yok. Bana uyuyor diyen adamlar dakika on sekiz olmuş. Hala A D C'nin koridorundan çıkmadılar mesela. Okey, o da iyi, güzel. Ay, Dora buradaymış. Çekemezsin onu zaten. Aa, biri Lord'u öldü lan.
Tamamdır. Pasif amcamız da öldü. Bu da ölür ki. Ne ölür ölür. Ölmeme gibi lüksü yok. Yani adamlar fight kaybediyor. İnatla bariyerlerini basmıyorlar. O da ayrı bir olay yahu. Bunu keseriz ha. Ben bunu kestirim. Şurayı da açalım. Ruby'nin kule açamamış eleman ya. Tipe bak. <coughs> Kulelere oynamamız lazım zaten ya. Ama çekti lan. Ulti atmama gerek yok. Değil mi? Aynen öyle. Yani. Tamam. O zaten oraya gideceği belliydi hareketlerinden. Buna pasifim yeter. Tamamdır. Güzel. Bizim Mia hala yukarıda oynuyor mesela. Ne gerek var değil mi? Değil mi değil mi değil mi? Hayabusa'yı görmüyor. Mia hadi birebir de kill çıkart oradan. iki vs bir de hadi bakayım. Şimdi Hayabusa burada. Ama minyonlar ittiyse buraya gelemezler zaten ya. Okey. Bu elemanı da kestik, çıkarttık aradan. Burayı da bir tur itek. Buraya gelmesinler. Şimdi bizim Lord dakika on iki Lord'unu hemen almamız lazım ki işi bitirebilelim. Kırılganlar, o yüzden büyü nüfuzu şeysi yapmayacağım, yani adalet kılıcı yapmayacağım. on ikiyi bekle. Tamam, çok güzel. on ikiyi alın, on iki. on iki. Bakalım bunu. Edor amca buraya gelir mi acaba? Gelmez. Gelmezler yani. Tamamdır. Burayı bir tur itleyeceğim. Şimdi Edor'a çalıya girmiştir zaten.
Peki. Biz Hayabusa'yı burada beklersek kesebilir miyiz? Buraya gelmesi lazım. Mavisi var. Hadi bakalım Hayabusacık, bekliyoruz seni. Ana görüş aldı. Öldüler. Hayabusa ultisini attı. Bir gaza kudret çekseydin mekseydin iyiydi lan aslında. Bizim bu lordu almamız lazım ha. Hatta şunun mavisini alayım ben ya, dur. Tamamdır. Beleşten mavi aldık can. Ver şimdi bunu. Hayabusa mavisi severiz. Şimdi aşağıya gitsem olur. Yukarıya da gitsem olur. Görüş olmadığı için yani ultim yok. Ama bir tane çekeydi Franco, oraya oynardık ha. Ulan basamadım ha. Kime oynayacaksın? Geri çekil. Geri çekil. O harekete gerek yok. Ulti kar sopasına basamadım. Yani bu hareket iyi olmadı. Yani benim satmam oyunu mu sattırdı şimdi, öyle mi oldu yani? Kar sopasına basamadım ki stun yemekten anasını satayım. Tamam, Lord'u alsınlar ya, o önemli değil. Güzel. Lord'u defleriz ya, problem yok. Orada kar sopasını basamadım, ondan dolayı bir tık ölmüştüm. Tamamdır. Hadi elemanlar Lord'u aldı sattı ya. Satmaya oynadılardı. Ben orada Yıldırım'ın stun'ına yakalandım. Yoksa o stun orada ben kolay kolay ölmezdim de. Yani bunun için mi aldılar? Rakip de bir tuhaf. Lord'u aldılar, oyunu bırak sattılar, oynamadılar.
Basada pusuyorlar. Bekliyoruz bakalım ne olacak. Yani bütün hamleyi biz mi yapacağız? Şurada minyonların önünü keseceğim. Ki aşağı gitmesinler. Yani o Louis'i var. Tamam, güzel. Temiz oynadık burayı. Keser lan onu. Gölgesi yok, bir şey yok. Ha lan fiske miske at lan. Heh, tamam. Güzel güzel. Yani satacağı belliydi zaten. Mavi için de oyun satmazdım ben Hayabusa olsaydım, bilmiyorum. Bilemedim. Pençesini de attı bu arada ya sanırsam.
Haydi.
Ruby çık oradan. Gerçi Ruby ölmemesi lazım ama yan yana oynadıkları için. Adamlar da oğlum hiç korkmuyorlar bak. Dümdüz. Hara hura. Yani sen orada ne yapıyorsun Saber'e Allah'ım. Şimdi burayı bir tur itip. Ama bunlar buraya gelir ya. Minyonları itelim. Mia üstten bitirmeye gidiyor zaten. Yok, ultiyi atacağım ya. Tamamdır. Canını çaldı mı acaba? Kesemem lan, çok can çaldı. Ama oynarım ben buna ya. Ya Lord'u verdiler yine. Yani arkadaşlar hem kule tutup hem... Oo, geri çekin. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Mia'nın aşağıdan gidip bir şekilde yardırması lazım ya. Tamam.
Tamam. Oyna. Çek ona. Tamam, güzel. Sattırdılar. Okey. Yani ben sattırmam lazımdı. Yani adam Midas Midas yapmış. Bu Mia şunu yapsa hiç sıkıntı çekmeyecek ha. Bak şundan şununu yapsa yapmıyor abi adamlar. Ne yapayım yani? Tamam, güzel. İkidir Lord alıyorlar da bitiremiyorlar. <laughs> Bizim Lord almamız lazım. Mia bak ulti var, onu kesme. Ha, güzel. Güzel. Şu midi insan inhibitörünü açtık. Yani oyun bizim lehimize dönecek de. Yani full build olduk neredeyse. Şuradan ben bir mavi alsam olur lan aslında. Yani bizim pikimiz güçlü ya onlar. Piki kırılgan olduğu için. Çıkmıyorlar abi adamlar, ne yapacak? Yani Lord'u alacağız. Oo. Bizim Hayabusa'yı direkt şeyi Saber'i direkt eritti bunlar. At ultiyi. At ultiyi. Tamam. Ormancı ormancıyı kestik. Güzel. Yukarıda fight dönüyor, görüyorum. Ana yetişemedim. Bunlar mal arkadaşlar. Siz bunların yazdıklarına bakmayın. Yani bunlarda beyin olsa adamlar Lord alıyor, Lord. Tamam. Lord'u kimse alamıyor. Kim girmiş? Kimse girememiş. Tamam, güzel. Hala Lord alıyorlar. Hadi aldırma o Lord'u. Aldırma o Lord'u.
Mia girse alır ha. Mia saldır şuna. Tamam. Saldır. Şunu al. Hadi Mia. Hadi Mia. Tamam. Gir Lord'ana. Gerçi biter ha. Biter. Geri çekilin. Biter mi? Al lan vur lan. Ha iyi bitti bari. İyi Allah'tan bitirdiler. Neyse arkadaşlar, Odet videomuz da buraya kadar olsun. Yani bazı ufak tefek yerlerde ufak tefek hatalar yapmış olabiliriz ama yani oyunu kazandırdık. Hadi Lord'u vermedik. Elimizden geldiği kadar oynadık. <clears throat> Hmm, şöyle bir bakıyorum. Bana report diyen elemanlar beş dokuz on iki yedi. Franco'ya hasar çıkmış eleman. Trollemiş. Yani diyecek bir şey yok. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kardeşim. yüzde yirmi bir hasar vurmuşum. yüzde kırk takım savaşım var. E yeter.